Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Lol bebeğini en iyi süsleyen kazanır oynuyoruz.
evet. Şimdi
Oyunun kurallarını önce anlatalım bence.
evet.
Oyunun kuralları, ikimizin de bir tane lol bebeği var. Zehra seç bir tane lol bebek mesela. Hangisini istiyorsun? Öndekini. Ben de bunu istiyorum arkadaşlar. Bu lol bebekleri güzelce boyayacağız, süsleyeceğiz. Ama arkadaşlar üç marker challenge gibi olsun diye gözümüz kapalı renkleri seçeceğiz.
Evet.
beş tane bundan, beş tane bundan ve beş tane bundan seçeceğiz. Bu biraz karışık gözüküyor arkadaşlar. Çünkü aslında düz koymuştuk.
Bunu masaya koysak biraz.
Sonra yer kalmadığı için üstüne böyle, böyle koymak zorunda kaldık.
Tamam.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Önce hangisinden başlayalım? Şundan başlayalım, senden başlayalım.
Tamam.
Gözünü kapat şimdi, karıştıralım.
Tamam.
beş tane seçeceksin bundan, bekle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Seç beş tane.
Nerede? Bir, iki, üç, dört, beş.
Şöyle döndürüyorum biraz. Gözünü açabilirsin.
Mor.
Morlar çıktı ama başka bir şeyler de var.
Ama iki tane pembe çıkmış.
Üzülme yani. Bir şey olmaz. Üzülme çünkü başka daha kuru kalem ve şundan var.
Bütün renkler çıktı.
Şimdi ben gözümü kapatayım. Sen bunlardan karıştır.
Tamam. Döndüreyim, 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 döndüreyim. Hazır.
Oldu mu?
Şurada, şurada.
bir, iki, üç, dört, beş.
Çok güzel renkler. Uyacak.
Bu şekilde arkadaşlar benim renklerimde.
Aslında bunu almasaydın, şu koyu olanı alsaydın saçının önüne çok uyardı.
Olur. Evet. Ama arkadaşlar ben saçını bununla yapabilirim.
Ama bu da uyar.
Eğer çalışmayan bir marker gelirse bu arada değiştirebiliriz.
Evet ama aynıyla.
Şimdi şu kuru kalemleri bana uzatır mısın Zehra? Sen daha yakınsın. Tamam, ben aldım arkadaşlar. Şimdi e, Zehra gözünü kapat. Yeniden karıştırıyorum. Bundan çok fazla seçenek yok ama bir şey olmaz. beş beş tane gözünü kapat.
Beş tane seçtim.
Biraz döndürüyorum ki hep e, e, bir iki,
Tamam. iki, üç, dört,
dört, son bir tane. Şu şekilde beş.
beş. Çok güzel.
Siyah da güzel. Bakalım, zaten sadece siyah yok.
Siyah, siyahla şey.
Sarı çıktı, saçına şey yapabilirsin. Yeşil, e, kırmızı, pembe ve siyah çıktı. Al bakalım yanına.
Ama başka da çok var.
Sıra bende. Gözümü kapatıyorum.
Bak şansıma mor çıkmadı.
Kapattım gözümü, karıştır.
Seçebilirsin.
bir, iki, üç, dört ve beş. Arkadaşlar bu sefer ben de çok şanslı değilim ama bir şey olmaz. Bunlar da güzel renkler bence. Kenara koyuyoruz. Şimdi bunlar, bunları biraz zor olacak almak ama bir şey olmaz. Gözünü kapat Zehra.
Şöyle kenarlardan birazcık alırız.
Evet, gözünü kapat. Üsttekileri koymasaydık şöyle yapalım.
Seçeyim mi?
Bekle. Çok fazla olduğu için alamayacağım için bunları çıkartıyorum arkadaşlar.
Yeniden
Gözünü kapat, karıştırıyorum ben.
Oldu mu?
Seç. Hı hı.
Bir, iki, üç, dört,
iki, üç, dört, çık çık çık, beş.
beş.
Göster.
Çok güzel.
Wow, çok güzel renkler.
Güzel renkler. Ay. Böyle bu şekilde.
Sıra bende o zaman. Yanına koy bakalım renklerini. Zehra'nın renkleri gözükmüyor. Biraz getir bakalım renkleri şuraya. Getir getir getir.
Şöyle.
Şş. Hayır gözükmüyor.
Şöyle.
Buraya getir. Bu şekilde renkler arkadaşlar. Şöyle. Sen de koy. Gözüksün. Birazcık lobekler gözükmeyecek. Çünkü önce renklerimiz gözükmesi lazım. Tamam. Şimdi sıra bende Zehra. Ka- karıştır bakalım.
Tamam. Dörde de edebiliriz. Öyle renkler arkadaşlar oldu. Görmedin değil mi?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Gözünü açtı ama şey, gözü bir şey olmuş gözüne de ondan.
Hayır açmadım. Böyle yaptım sadece. Açtım. Wow. Güzel renkler bence arkadaşlar.
Evet, iki tane sarı çıktı.
Sadece iki tane sarı ama bir şey olmaz. Şuraya koyalım. O zaman Zehra minik bir sürprizim var. Bonus hakkını kullanabilirsin. Bonus hakkını yani istediğin bir renk. Buradan mı seçmek istiyorsun? Buradan mı yoksa buradan mı?
Buradan.
Buradan. İstediğin bir tane renk seç. Gözünü açarak seç. Ben buradan seçeceğim. Keçeli kalemler. Ve mavi mi alsam?
Bir tane parlayan mavi var.
Mavi alacağım.
Bakın.
Alabilirsin. Yoksa koyu sarı mı alayım?
Ama ben almayacağım. Benim mavim. Koyu mavim var. O yüzden bir tane rengi bırakıp bir tane renk koyabilir miyim?
Mavi. Hayır koyamazsın. Sadece bir tane renk alacaksın o kadar.
Tamam. O zaman güzel bir renk seçeyim.
Bunları koyuyorum yerlerine.
Açık olmaması.
Olmayan bir renk seç. Zehra rengini seçsin ve gelelim. Evet arkadaşlar bütün renklerimizi buraya koyduk. Zehra da koydu. Bu arada mavi seçti. Göster mavini orada.
Evet.
Şurada. Al onu. Mavi.
İçinde şu açık mavi.
Evet onu seçti. Ben de bonus hakkım olarak e, koyu mavi seçtim.
Biraz bulaşmış ama şöyle.
O zaman bence boyamaya geçelim. O zaman boyamaya başlayabiliriz Zehra. Şimdi ben ne alayım? Mavi mi? Ben mordan başlamak istiyorum.
Ben de ma açık maviden. Açık maviye böyle ayağına. Ben aklımdan da böyle düşünmüştüm. Ben ayağını açık mavi yapacağım böyle. Abone olun arkadaşlar bu arada. Lütfen.
Evet videolarımız için çok uğraşıyoruz, emek veriyoruz arkadaşlar. Bir tanesini kesmek bile iki saat sürdü arkadaşlar.
Evet. Evet. Bunu mesela çok uzun sürdü.
Evet onun saçları uzun, uzun olduğu için biraz uzun sürdü. Daha fazla uzun sürdü o.
Evet. Bunu saçları küçük mesela uzun sürmezdi.
Bu şekilde gözlüklerini boyuyorum ben. Gözlüğün yani.
Ben önce gözlüklerini boyamadım. Zaten, zaten gözü yok.
Gözlüğü yok ki sende.
Öyle diyecektim zaten. Şöyle bükmeden.
Arkadaşlar bu arada bu, biz bu videonun yerine böyle en güzel kızını süsleyen kazanır yapacaktık. Kızını derken böyle boyamayı yani lobi bebek boyamayı. Ama sonra süsleme, süsleyemeyiz. Bu boyama da çok detay olduğu için bize dedik ki boyayalım dedik. Bu şekilde.
Evet, sonra da böyle bir şekilde boyuyoruz.
Evet.
Boyayacağız.
Daha birkaç video fikrimiz de var arkadaşlar. Onları da yaparız. Bu arada Zehra video çekince seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Hop.
Bu şekilde. Şimdi
Gözlüğünü bitirdim. Çok tatlı. Şu, şöyle gel sen şuraya biraz.
ten rengim olmadığı için şu ke keçeli şey turuncu alacağım.
Bence Zehra en çok keçeli kalem kullan daha kazanma avantajı olur. Çünkü arkadaşlar pastel boya kullandığımızda böyle biraz e, tam boyanmamış gibi gözüküyor. O yüzden bence sen daha fazla keçeli kalemle boya. Ben de öyle yapacağım. Yani bütün kalemlerimizi kullanmak zorunda değiliz bu arada. Normalde zorunlu oluyor bazen. Ama bu sefer zorunlu değil.
Evet ama biz zorunlu olmak istemedik. O yüzden biz zorunda yapmıyoruz.
Evet. Bu kalem çalışmıyor.
Çalışmıyorsa ay, ay, birazcık açık al. Ben, gel.
Bu çalışıyor ya.
Al.
Eğer arkadaşlar çalışıyor. Bu zaten açık diyeceksiniz. Kamerada çalışıyor gibi gözüküyor ama aslında çalışmıyor.
Ben uzaktan görüyorum ama çalışıyor. Tam bunu al sen.
Bununla bunu değiştireceğim arkadaşlar. Hile derseniz aynı rengi var. Tam bunu alayım. Aynı rengin fark, e, aynı rengin başkası bak.
Tamam.
Çalıştı buradan belli. Bak daha koyu yapıyor. Ama kamerada aynı gözüküyor.
Evet.
Neyse hadi Zehra devam et sen.
Az önce ablam bunu almış. Bunu almış.
Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel oldu? Benimki mi bu şekilde?
Benimki de bu şekilde.
Yoksa Zehra'nın kim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız oluruz.
Minik eller sizi seviyor.
Minik eller sizi seviyor.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, iki lira ondan ya.